Akciğerlerde temizlenen kanı kalbe taşıyan damarlar burada gördüğümüz şu iki damar, sağ taraftan gelenler ee, ve sol kulakçığa açılıyor bu damarlar. Bu sendromda sağ akciğerin e, toplar damarları e, böyle kılıç şeklinde bir yapı oluşturuyor ve buraya geleceği yere gidip e, kalbe kirli kan taşıyan şu damara, ki bu damarın da genellikle diyafram altında, yani karın sayılabilecek bölgesine birleşiyor ve oradan kalbin yanlış tarafına gidiyor.
Hastalığımla şöyle tanıştım. Ben normalde çok hareketli bir insanım. Ee, gençliğimde, daha doğrusu çocukluğumda sürekli akciğer enfeksiyonu geçiriyordum. Her gittiğim zaman işte bronşit, zatüre, verem gibi böyle farklı farklı teşhisler konuluyordu. Doktorum beni uyarmıştı. İşte senin kalple ilgili bir problemin olabilir. Bunu bir baktır istersen. Ben onu o zaman kendime yakıştırmamıştım. Sonra oğlum oldu. O dönemde ben yine akciğer enfeksiyonu geçirdim. Devlet hastanesinde bir hekim e, akciğer filmime bakıp dedi ki senin akciğerlerinde bir problem var. Kalbinin sağ tarafında büyüme var. Bunu ileri tetkikle araştır. E, ondan sonra ara ara işte tetkikleri yaptırıyorduk. Sonra bana bu teşhisi koydular. İşte Scimitar sendromu. Ben o dönemde hani bunun bir anomali, işte çocukluktan gelen bir şey olduğunu anladık. Belirli bir ara geçtikten sonra yine böyle nefes alamamaya, işte sıkıştırmaya başlayınca kendinizi insan şeyi anlıyor. Bir tuhaflık oldu. Mesela iki adım atıyorsunuz, durup dinlenmek zorunda kalıyorsunuz. Veya bir şey yapıyorsunuz, çok çabuk yoruluyorsunuz ve dinlenme ihtiyacı hissediyorsunuz. Onlar tekrarlayınca bu sefer tekrar bir hani bir doktora gidelim. Devlet hastanesinde ameliyat için doktorlarla konuştuk. Dosyam bırakıldı. Ondan sonra işte e, tetkikler falan yapıldı. E biz ameliyata zaten ben çok zor karar verdim. Tamam, biz ameliyata yattık. E bu sefer ameliyat sabahı gelinildi, şey dendi. Biz seni ameliyat etmeyeceğiz. E bu sefer <laughs> şöyle bir kaldık. Niye? Ha, niye yattık? Ben zaten o karar çok zor verdim. Benim için çok problemliydi. Tamam dedik. Etmeyeceksin. Tamam artık hani bitirelim. Ben dedim bunu dedim kapatacağım. Demek bu edilmeyecek kadar kötü bir şey. İnsanın aklına başka bir şey gelmiyor. Çok da böyle şey e, yanaşılmıyor. Hep doktorların söylediği şey şu. Bizim için kapak ameliyatı yapmak çok e, daha kolay ama biz bundan yapmadık.
E, ileride nasıl takip edildiğini bilmiyoruz. E şimdi bunları da duyunca ister istemez insanın kafası karışıyor. Diyorsunuz ki ya gittiği yere kadar o zaman gitsin. Şubat ayında ben tekrar böyle işte e, yine nefes nefese kalınca ve çok yorulunca dedim ki bir şeyler dedim demek ki ters gidiyor. Bir kardiyoloğum var. E, kendisi beni çok e, takip ediyor. Kendisi de görünce Dilek Hanım dedi ne oldu dedi size dedi. Dedim hocam ben de anlamadığım bir şey olmuş, bir şeyler yolunda gitmiyor. Ondan sonra hemen çok hızlı bir şekilde Mehmet Salih Bilal Bey'e ulaştık. E, kendisi direkt bütün tetkiklerime bakıp ben dedi bunu dedi yaparım. Eşimle beraberdik hatta biz. Ben şey dedim, biz eşimle böyle göz göze geldik. Benim gerçekten o anda çok duygulandığım bir noktadır ve gerçekten birisinin ben bunu yapı, yaparım demesi çok güzeldi. Dedim hocam ciddi misiniz dedim. Evet dedi. Çok sakin, çok böyle insanın nasıl diyeyim ruhuna dokunuyor. Ben dedi bundan dedi yaptım dedi, bunu da dedi yaparım dedi. Dedi ki bence dedi siz dedi beklemeyin dedi. Hayat kalitenizi size dedi geri vereceğim. Ve dedi e, çok dedi yoruluyorsunuz dedi. Niçin bekleyeceksiniz dedi. Gelin dedi ameliyatınızı yapalım dedikten sonra benim için böyle çok hızlı bir süreç oldu. Ee, geçen hafta pazartesi günü hastaneye yattım. Salı günü opere edildim. Ondan sonra ve çıktıktan <laughs> sonra öğrendik ki işte dünyada benim gibi yapılan tek vaka olmuşuz. Ee, benim kadar, ben bu kadar büyük bir yaşta ameliyat edilen bir kimse de yokmuş. Güzel oldu. Yani doğru zamanda doğru kişiyi bulduk. Bence çok da iyi oldu. Onun eli benim kalbime değdi. Hayat, yani hayatı gerçekten yaşamak lazım. Diyorum ki bugün <laughs> diyorum iyi, iyi ki kalbim var, iyi ki atıyor. Ee, yani daha pozitif, ben zaten pozitif bir insanım ama daha da pozitif olmak istiyorum bundan sonraki süreçte. Yani insanlar kendi canlarıyla ilgili e, bir şeyin kıymetini bilmek için başlarına kötü bir şey gelmesini beklemesinler. Herkes sağlığını korusun. Ben şu an gerçekten çok daha rahatım. O bütün e, var olan her şey vücudumdan çıkartıldıktan sonra bir ağrı veya acı hissetmedim ama tabii ki şimdi yani kesi yerleri az da olsa tabii ki biraz acıyor ama ben bu kadar açıkçası rahat olacağım çok beklemiyordum. Hastaneme, ekibe, herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Ee, Dilek Hanım'ın hastalığının adı Scimitar sendromu. Scimitar sendromu e, akciğerlerdeki temiz kanı kalbe taşıyan, kalbin sol kulakçığına taşıyan e, damarın e, doğuştan gelen bir anomali ile e, kalbe kirli kan taşıyan damarlarla birleşmesi hali.
Kelime anlamı olarak da Türk kılıcı diye çevirebiliriz. Çünkü bu damarın şekli e, radyografik görüntülerde bir Türk kılıcı dediğimiz ucu eğri kılıca benziyor. İsim buradan geliyor. E, çok seyrek görülen bir hastalık. E, yüz binde bir görülme sıklığı var. E, iki ayrı formunun olduğundan bahsedebiliriz. Ee, özellikle bebeklerde şiddetli semptomlar yaratan ve daha çok akciğer probleminin eşlik ettiği bir formu var. Ee, erken yaşta ameliyat gerektiriyor bu hastalar. Bir de ileri yaşlara kadar daha az şikayetle gelen ya da şikayetsiz gelen hastalar var ki, ama belli bir yaşa geldikten sonra bu hastalarda da özellikle nefes darlığı, sık sık akciğer enfeksiyonu tablosu ortaya çıkıyor ve ameliyat gerekli olabiliyor. E, Dilek Hanım'ın nefes darlığı şikayeti, efor kapasitesindeki azalma hali e, belirgindi. E, ve uzun yıllardır e, zaten e, kendisine cerrahi tedavi önerilmişti aslında. Fakat e, bu konuda e, henüz kafasında e, ameliyat e, kararı netleştirememişti. E, en son yaptığımız tetkiklerle artık e, mutlaka ameliyat olması gerektiğini söyledik. E, ve o şekilde ameliyata aldık. Şöyle söyleyeyim, e, ameliyat e, bu hastalığın birkaç farklı, iki ayrı farklı yöntemle yapılır. Hani genel olarak e, kategorize etmeye çalışırsak. Klasik yöntem, göğsü önden tam açmak, açık kalp makinesine bağlamak, kalbi durdurmak ve o şekilde anormal damarı birleştiği yerden ayırarak olması gereken yere, yani kalbin sol kulakçığına birleştirmek. E, yıllarca bu ameliyat e, uygulandı. E, İlk olarak iki bin on üçte e, göğsü önden açmak suretiyle değil, e, kaburgalar arasından e, göğüs boşluğuna girilerek yapıldığını görüyoruz. E, bu yöntemde yine açık kalp makinesine bağlanıyor ve kalp durduruluyor. E, birkaç merkezden bu şekilde yayınlar yapıldı. E, bizim uyguladığımız ameliyat tekniği ise e, birkaç e, önemli komponent içeriyor. E, ameliyatı e, meme altında gizli kalan küçük bir insizyondan gerçekleştirdim. E, göğüs boşluğuna girdikten sonra e, damarı ayırıp, serbestleştirip e, araya e, suni bir e, damar grefti eklemek suretiyle e, kalbe ulaşabilecek hale getirdim. Ve e, kalbi durdurmadan e, özel enstrümanlar kullanarak gitmesi gerektiği yere, yani kalbin sol kulakçığına onu birleştirdim. Bu haliyle e, sanırım e, ilk vaka olduğunu söyleyebiliriz. Ameliyat yaklaşık e, iki buçuk üç saat civarında sürdü. Hasta ameliyat sonrasında zaten e, ameliyathanede solunum cihazından ayrılarak yoğun bakıma geldi.
E, ve e, günler içerisinde ameliyattan önceki şikayetlerinin tamamen kaybolduğunu ifade etti bize. E, bugün de taburcu oluyor hastamız. E, hastayı taburcu etmeden yaptığımız e, tomografik incelemede e, yapmış olduğumuz e, işlemin gayet e, etkili olduğunu, e, herhangi bir darlık ya da e, kan akışında bir kısıtlama olmadan rahatça e, anormal damarın kalbe akış sağladığını gördük.